Hello, hi there. Selam arkadaşlar. Bugün şimdi Matrix dersinden çıktık. Matrix ikinci grup. Bu dersimizde bir üstada kanal olmayı öğretiyorum. Ve hem Atatürk'ün hem de Barış Manço'nun enerji alanına girdik. Onlara kanal olduk. Harika mesajlar aldık. Gerçekten üstadlarla çalışmak, onlarla işbirliği içinde olmak şahane bir şey ya. Çok güzel, çok güzel mesajlar aldık. <clears throat> Ama bu yayınımızda birazcık güncel olaylarla ilgili konuşmak istiyorum. Biraz da ben neler yapıyorum size onu anlatayım. <laughs> Benim de uyanış yolculuğum devam ediyor tabii ki. Ben bu dönemde içsel çocuk çalışıyorum. Ve kendimi gerçekten çok çocuk hissediyorum. Yani sabah uyanıyorum, canım cips falan istiyor. <laughs> Ya da akşama kadar çizgi film izlemek istiyorum. Çok çok ilginç yani. Ve o içimdeki çocukla bir içsel çocuk uyanış boyunca sürekli çalıştığınız bir şey ama 19'a geldiğinizde, ışığa geldiğinizde boyutlarda burada da ilerlemeye devam ediyorsunuz. Ve tekrar işte 21. boyutun bilincine çıktığınızda içsel çocuk artık size resmen görünür oluyor. Ve üstadlardan, göksel anne babanızdan en çok yardım aldığınız yer burası herhalde. Çünkü içsel çocukla barışmak, onu rahatlatmak kolay bir şey değil. Cidden kolay bir şey değil. Kaynaklı olmak lazım, güçlenmiş olmak lazım. Ve karşılaşacağınız tek çocuk sizin içsel çocuğunuz da değil. Belki ben de duru görü olduğu içindir, bilmiyorum. Herkes böyle tecrübe eder mi ama geçmiş şifası yaparken geçmişe gidiyorum. Ama içimdeki, yani tek çocuk benim içimdeki çocuk değil. Annemin de içinde bir çocuk var, babamın de içinde bir çocuk var. Bu kısım çok zor. Gerçekten çok zor. Annemin içindeki çocuğu görmek de beni çok etkiledi. Çok sarstı. Onun kendi içinde verdiği mücadeleleri de gördüm yani. Annemin içindeki çocuk, o kız çocuğu beni hiç sevmemiş. Benden pek hoşlanmamış yani. Kendini kıyaslamış. Mesela annem okumamıştı, okula göndermemişler onu ilkokuldan sonra. Ben okula giderken annemin içindeki çocuk çok acı çekmiş.
O gidiyor ama demiş yani. Annem hep bana der ki sen istediğini yaptın. Her içinden geleni yaptın. Yani diyor ki istediklerini yapamayan bendim. Sen yaptın yani. Ve annemi suçlama hissim de cidden azaldı. Tabii ki bana yaptığı hiçbir şey onu yani haklı değil. Kendimi suçlamıyorum ama onu da suçlamamayı öğreniyorum. Burası çok önemli. Annem de içinde bir çocuk varken okutulmamış, görülmemiş, sevilmemiş, fark edilmemiş, saçı okşanmamış bir kız çocuğu varken bana o kız çocuğunun gördüğünden, sahip olduğundan çok daha fazlasını kendi iç çatışmalarıyla vermiş yani. Şimdi verebildiği her şey için teşekkür edip veremediği her şey için de affetme zamanı. Çünkü biz ona baktığımızda bir yetişkin görüyoruz ama o da kendi içinde yetişkin değil. Onun da içinde bir çocuk var ve bizim kadar şanslı değillerdi. Biz birinci gönüllü takımından, ışık işçilerinden, birinci gönüllü tayfasından çok destek aldık. Kitaplar yazdılar, filmler çektiler, çizgi filmler yazdılar. Bize kapı açtılar. Theta Healing gibi, JAS gibi, biyoenerji gibi sistemler kurdular. Çıkıp televizyonda anlattılar. Onların bizim kadar imkanı yoktu. Bunu görmek lazım. Bunu anlamak lazım yani. Ve biz zaten sıkışmış bir sisteme, yani burası kanser olmuş bir yer gibiydi. Dağılan, yıkılan bir zamanda geldik buraya ışık işçileri olarak. Görevimiz bu nefreti, korkuyu, kötü niyeti, acımasızlığı büyütmek değil. Görevimiz buraya ışık akıtmak, affetmeyi kolaylaştırmak, sevgiyi arttırmak. Sadece kendi içimizdeki çocuğu değil, diğer insanların içindeki çocukları da görmek. Annemin çatışmasını görüp de o çatışmaya rağmen kendi içi acı yanı, kendi içi böyle kendi mekanizmasında o çatışmayı verip beni okutmuş olmasını çok kahramanca buluyorum, açık söyleyeyim. İçindeki çocuk ağlarken bunu yapmış. Ve çocuğun farkında da değil. Bizim kadar onun bu sancısından, bu çatışmasından doğan bir ben var yani. Ve ben ondan daha fazlasını kendi neslime ve kendimden sonraki neslime aktarıyor olacağım. Ve ben de her şeyi mükemmel yapmıyorum, yapamıyorum, elimden gelmiyor. Çünkü ben de çok yara almışım çocukken. Gençken, anneliğimden, dişiliğim, rahmim çok yara almış. Ben de çocuğuma birçok yanlış bırakıyorum. Ve o da bunları düzeltip kendinden sonraki nesline daha iyisini sunmakla mükellef yani. Bundan sorumlu. Buradaki silsileyi görmek lazım. Bir kişinin gelip de her şeyi bir anda düzeltmesi yok. Annem kendi annesinin babasının ona sunduğundan çok daha iyi bir anneliği bana sunmuş.
Ben de ondan çok daha iyi bir anneliği oğluma sunuyorum ama mükemmel mi değil, yeterli mi değil. Ve oğlum benim için şifa çalışması yapması gerekecek mi? Gerekecek. Evet, içimdeki çocuk biraz sancılı <laughs> geçiyor ama arayı bulmaya çalışıyoruz yani. Ve üstadların kolaylaştırıcılığına çok izin veriyorum. Çok destek alıyorum. Sizin de bunları yaşamanızı isterim. Ama içimdeki çocuğu çalışmadan önce egemenliğinizi kazanmanız lazım. Efendiliğinizi kazanmanız lazım. Matrix'ten çıkış eğitiminde bunları anlatıyorum ben. Bu eğitimi alamıyorsanız Atatürk'ün kitaplarını okuyun. Egemenlik şu anda çok popüler bir erdem. Hepimizin üstüne düştüğü, fark ettiği. Bu yıl popüler oldu ama ben geçen yıl egemenlik erdemini Atatürk'ten öğreniyordum. Atatürk'ün kitaplarından, sözlerinden. Çocukken bize Atatürk'ü çok anlattılar. Okullarda işte yazılarını okuduk falan. Ama yetişkin gözüyle Atatürk'ü tekrardan anlamaya çalışmak, tekrar onun kitaplarına düşmek, tekrar onun sözleri üzerine tefekkür etmek yetişkin halinizle bambaşka bir perspektif. Egemenliği size en güzel anlatacak üstadlardan bir tanesi de Atatürk'tür bu anlamda. Efendiliği, cumhuriyeti, cumhurluğu. Cumhur ne demek biliyor musunuz? Birlikteliği, birlik bilincidir yani. Birlik bilincini en güzel anlayacağınız üstadlardan bir tanesi de Atatürk. Ben onunla çözdüm yani bu olayı. Ve yine onun kanalından anlatıyorum. Yani Atatürk kanalından anlattığım erdemler bunlarda. Yani şunu demek istiyorum. Sizin içinizde bir çocuk var. İyileşmesi gerekiyor. Evet. Ama içinde çocuğa sahip tek kişi siz değilsiniz. Buradaki birlikteliği, kolektif bilinci de görmenizi gerçekten isterim. Hocam köylü neden milletin efendisidir? Ah, yani bunun üzerine benim de birazcık düşünmem lazım. Belki köylü efendi ettiğimizde ancak millet olabiliyoruzdur. <laughs> Köylüler bence köylülerin çalışması, yani çalışması gereken çok şey var ama gelişme ve erdem köyden başlamayacaktır. En tepeden başlar. İşte ben size söylüyorum, ilk uyananlar sanatçılardı, üstadlardı, yazarlardı. İşte uyanış şu anda en çok öğretmenlerin bulunduğu kolektifte çok hızlı ilerliyor. Doktorlar mesela işte spiritüalizme, kozmoza 10 yıl öncesinden ilgi duymaya başlamıştı yani. Buraları keşfediyorlardı. Bilim insanları bizden daha önce keşfettiler. Kabul ettiler, hayatlarına entegre ettiler ve harika işler başarıyorlar. Şimdi uyanış dalgası benim gördüğüm kadarıyla kolektifte öğretmenlerde.
<clears throat> Öğretmenler, daha sonra köye kadar inmesi lazım bu olayın. Ben şimdi bakıyorum köylüler bu durumdan haberdar değiller. Hala ölünce toprak olacaklarına inanıyorlar. Topraktan geldik toprağa gideriz diyorlar. Biz bedenin hikayesidir bu. Ruhun hikayesi değildir. Bence bu uyanış silsilesi köye kadar yayıldığında o zaman millet olarak efendiliği tanımlamış ve yaşıyor oluruz. Narsistlerde ruh yok mu? Ruhu askıdadır narsistlerin. Ruhunu hissetse narsist olmaz zaten. Ama hani patolojik seviyedeyse, yani artık ufak bir narsistlikten bahsetmiyorum. Artık sadece narsistlik kalmışsa o insanda, kendinden başkasını düşünemiyorsa ruh bunu kabul etmez. Şimdi köyleri düşündüğünüzde arkadaşlar, köyler dış kesimler, yani böyle nasıl diyeyim, nüfusun az olduğu, gelişmişliğin ya da teknolojinin en son gittiği yerdir. Televizyonun en son bağlandığı, internetin en son çekildiği, suyun en son götürüldüğü yerdir. Oraya kadar bir bütün olduğumuzu fark edersek, her bir yaşamın değerli olduğuna inanırsak, işte o zaman millet olarak efendiliği tanımlamış oluruz. Mesela Japonya'da bir köyde bir kız çocuğu liseye gidiyor ve sırf o bir çocuk için tren kalkıyor her gün. Sadece çoğunluğa değil de bireyselliğe kadar özeni, saygıyı, hizmeti, toplum olmayı, birlik olma bilincini yaymış olursak, her birimizin çok değerli olduğuna, bütün herkesin bu hizmeti hak ettiğine inanıyor olursak, bu bilince gelirsek, o zaman millet olarak efendiliği tadarız. Yani köylüyü dışarı, yani köye kadar yayılmadığımızda, genişlemediğimizde, büyümediğimizde demek ki efendiliği yaşıyor olmuyoruz. Ben bunu anlıyorum Atatürk'ün bu sözünden. Bu akışı alıyorum yani. Bir diğer konu da bugün derste sokak hayvanlarımız için çok güzel bir çalışma yaptık. Size bu konuyla ilgili biz şifa çalışmamızı yaptık yani, ama sizlere de tavsiyelerim var. Hatta başımdan da geçen bir olay anlatmak istiyorum size sokak köpekleriyle ilgili.
<clears throat> Şimdi dünyada yaşayan tek canlı biz değiliz. Dünya bir misafirhanedir, yani bir gezegen ve dünyanın bir koruyucusu var, Lady Gaia. Lady Gaia için buradaki her canlı eşittir, değerlidir. Hepimize eşit davranır. Birinize elma, birinize fıstık vermiyor yani. Topraktan eken biçen herkes nasibini alıyor. Birimize vermeyip diğerimize vermemek olmuyor yani. Burada toprağın merhametini, şefkatini, bağışlayıcılığını görmenizi isterim. Birine demiyor sen adam öldürdün sana yemek vermiyorum demiyor. Herkese eşit, adil davranıyor. Ancak burada yaşayan her şey çok değerlidir. Nasıl ki insan değerli? Bir bitki de, bir gül, bir hayvan, yılanından tutun komodo ejderine kadar hepsinin bu dünyada yeri vardır. Hepimizin ortak evidir burası. Sadece biz yaşıyormuş gibi algılayamayız, düşünemeyiz. Bunu yaptığımızda bizden daha güçlü bir güç varsa, daha gelişmiş bir millet varsa, uzaylı ırkı varsa bizi istila etmesinde hiçbir sakınca yok o zaman. Nasıl ki biz yaşamak istiyoruz, varlığımızı sürdürmek istiyoruz. Aynı hakkı ve yaşam hakkını onlara da vermemiz gerekiyor. Aynı saygıyı, aynı özgürlüğü hayvanlara da sunmamız lazım. Onlar bizim boyut olarak altımızdadır. Biz bizden aşağısını gözetiyor olursak boyut olarak, ancak o zaman biz de daha yüksek bir rahmet görebiliriz. Burada bir silsile var. Tabii ki uzaylılar var. Burada gözetilmediğimizi mi düşünüyorsunuz? Bir arsanın sahibi var. Ya da bir bekçisi var. Bir ülkenin üstünde başbakan var. Bir gözeteni var. Dünyanın yok mu? Var tabii ki. Güneş sisteminin yok mu? Var tabii ki. Samanyolu'nun yok mu? Var. Hepsinin bunların kolektif bilinçleri var. Tüm Samanyolu galaksisinin bir bilinci var. Güneş sisteminin bir bilinci var. Satürn'ün bilinci var. Dünyanın bilinci var. Ortak bir kolektif bilinci var yani. Ve tabii ki gözetiliyoruz, korunuyoruz. Ve bizim de korumamız ve gözetmemiz gereken alt boyutlar var. Bunlar da bitkiler ve hayvanlardır. Nasıl ki bir bahçeyi işte dünya da bir bahçe. Ve bazılarımız burada tekrar enkarne olmuş bahçecileriz yani. Bunu da görmenizi isterim. Buranın gözeticileri, koruyucuları var. Şimdi hayvanlar için yapacağınız bir şey var, bir aktivite var. Bu da onlar için daha güzelini hayal etmektir. Hayal edilen her şey gerçekleşmek zorunda. Ben hayvanların uyutulmasına, işkence edilmesine, görülmemesine çok karşıyım. Ancak bakılmamasına, Onlar yokmuş gibi yaşanılmasına da karşıyım. Bunlar için gerekli önlemler alınmalı yani. Ben de çocukken 7 tane köpek beni kovalamıştı, düşmüştüm böyle, öyle bir travmam var. Ve çok paniklemiştim. Özellikle çocuğunun başına kötü bir şey gelmiş bir anneyi, babayı ya da annesi babası olmamıza gerek yok yani. Bizim bütün çocuklar herkesindir. Dünyanın çocuklarıdır onlar. Böyle bir şanssız hadisenin de yaşanmasını taraftarı değilim. Bunlar için kesinlikle ve kesinlikle önlem alınması gerekiyor. Tabii ki bunlar için imza kullanabiliyorsanız kullanın. İşte sosyal olarak ne yapabiliyorsak, ne hakkımız varsa gerçekleştirelim. Bir de şunu yapabilirsiniz. Hayvanlar için daha mutlu yuvalar hayal edebilirsiniz. İşte her bir sokak hayvanının, kedinin sahiplenildiğini, üzerinde bir koruyucusu, gözeteninin olduğunu, insanların bu konuda daha farkındalığa geldiğini hayal edebilirsiniz. Hayal edilen her şey gerçekleşmek durumundadır. Ne hayal ettiğiniz çok önemli. Biz hayvanların yaşam alanlarını gasp ediyoruz. İşte suyu evimize kadar getiriyoruz. Sokaklarda su birikintileri yok. Suyu evimize kadar getirmeyelim mi? Getirelim. Bu bizim ihtiyacımız ama onları da görmeye devam edelim. Onlar için yaşam alanları kurmaya, evlerimizde, bahçelerimizde onlar için alan açmaya devam edelim. Mesela Almanya'da sokak kedisi diye bir şey yokmuş. Herkes evine alıyormuş yani. Bunları hayal edebilirsiniz. İşte sokak hayvanın olmadığını hatta. Bizim de daha fazla alana sahip olduğumuzu hayal edebilirsiniz. Biz neden hayvanlar artık alanımızda yer açamıyoruz? Çünkü bizim bir alanımız yok. 50 metrekare, 100 metrekare evlerde bahçesiz bir şekilde yaşıyoruz. Topraktan uzaklaşıyoruz. Hem bizim hem onların daha fazla alana sahip olduğu, toprağa sahip olduğu geniş, ferah bir dünya hayal etmek zor değil. Gözünüzü kapatın ve daha güzel bir dünya hayal edin. Yatmadan önce yapın bunu. Gün içerisinde yapın. Hayvanlar için yapabileceğiniz bence en güzel aktivite bu. Bunun nefes çalışması vardır, meditasyonu vardır. Vardır. Ama bazen şimdi o nefes çalışmasını yapıp da meditatif olmak size zor geliyor. O yüzden sadece olduğu gibi hayal edin. Hayvanlar için daha güzel, daha huzurlu bir dünya hayal edin. Yasemin Derya Metin'in meditasyonlarını yapabilirsiniz. Çok etkili yani.
İşte size bakın, yapabileceğiniz bir şey var diyorum. İşte niye devlet başkanları onu yapmıyor, bunu yapmıyor, işte şu yasa gelmiyor, bu yasa gelmiyor. Bunları soralım ama sizin de yapabileceğiniz bir şey var. Daha iyisini hayal etmek. Hadi kendi yapabileceğiniz şeyden başlayın. Evet arkadaşlar, sizlerden çok yorum geliyor. Ben de yetişemiyorum. Dikkatim de dağılıyor böyle. Yine nasıl yapacağınızı özetliyorum size. Aslında biz bugün derste çok güzel bir meditasyon yaptık. O kısmını kesip YouTube'a koymayı düşünüyorum yani. Ama böyle kapalı gruplarda da hani bir hazır bulunuşluk var orada. Yaptığımız kişilerin bir meditasyona, şifaya hazır bulunuşluğu var. İzin gelirse koyayım ona. Gelmezse de bu da çok etkili bir yöntem. Kesinlikle ve kesinlikle hayvanlar için, insanlar için daha güzel bir dünyayı hayal etmek. Daha ferah, daha geniş, daha bol, daha temiz, daha saygılı. İnsanların böyle saygıyla yolda yürüdüğünü, trafikte gürültü olmadığını. Gözlerinizi kapatın şimdi, hadi benimle birlikte. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin nefesler alıp verin. Ve aldığınız her nefeste daha da rahatlayın. Verdiğiniz her nefeste daha da gevşeyin. Sadece nefesinize odaklanın, zihninizi boşaltın. Tek odağınız nefes olsun. Şimdi bilincinizi bedeninizde bir toplayın, kalbinizde merkezleyin. Kalbinizde bir boşluk var. Bütün bilinciniz bu boşlukta olsun. Burayı bir hissedin. Kalbinizdeki boşluğa odaklanın. Ve daha sonra bedeninizden yükseldiğinizi düşünün. Bedeninize daha yukarıdan bakın. İçinde bulunduğunuz odayı görün. Evi görün. Dışarıdan görüyorsunuz. Ve artık mahallenin üstünde görün kendinizi. Yaşadığınız mahallenin üzerinde görün. Şöyle kendi yaşadığınız mahallede insanların daha böyle acelesiz, daha sakin, daha güler yüzlü, daha neşeli olduklarını gözlemleyin. Ve hayvanlara da daha ılımlı, daha sakin, daha sevgi dolu yaklaştıklarını görün. Mahallenizi biliyorsunuz. Evinizin önünde birer mama kabı su olduğunu imgeleyin. Apartmanların içinde apartmanların geniş bahçeleri olduğunu düşünün. Bahçelerini genişletin, alanlarını genişletin. Parkların daha büyük, daha yeşil, daha geniş alanlı olduğunu düşünün. Doğayla iç içe bir mahalle olduğunu imgeleyin. Daha fazla ağaç, daha fazla çimen, daha fazla yeşil alan olsun.
Bilincinizi daha da büyütün. Bu güzelliğin şehrinize yayıldığını imgeleyin. Şehrinizi yukarıdan gözlemleyin. Daha geniş evler, daha geniş yollar, daha temiz bir hava, daha az gürültü, daha sessiz, daha ılımlı bir ortamda, insanların, hayvanların uyum içerisinde barış enerjisini hissedin. Yaşadığınız şehirdeki barış enerjisini hissetmeyi seçin ve bu enerjiyi de büyütün. Şimdi şehrinizdeki bu güzel ışık, bu güzel enerji şehrinizden ülkenize yayılmaya başlasın. Ülkenizde bu barışçıl havanın, samimiyetin, sevginin, neşenin, huzurun ülkenizde yayıldığını gözlemleyin. Çocukların, hayvanların, insanların güvende olduğu, refah içinde olduğu, bolluk içinde olduğu bir Türkiye hayal edin. Sularımız daha temiz olsun, kaynaklarımız daha bol, havamız daha temiz, çöplerimiz daha düzenli. Çöpler çok önemlidir bu arada. Çöplerin yayılmadığı, güzellikle paketlendiği, geri dönüşümün aktif olduğu, tertemiz sokakların olduğu, plastiğin, peçetelerin, çöplerin hiç olmadığı, tertemiz bir Türkiye hayal edin. İnsanlar daha temiz, daha şık, güzel giyinsinler, güzel konuşsunlar. Daha uzun sohbetlerin olduğu, insanların birbirlerinin gözlerinin içine baktığı, hayvanlara sevgiyle davrandığı, İnsan hakları, hayvan hakları diye bir konunun dahi olmadığını, bunların yaşam hakkımız olduğunu hatırlayın. Bu zaten böyle olmalı. Biz zaten saygıyla, sevgiyle birbirimizle muhatap oluruz. Doğayla zaten uyum içinde yaşarız. Bu bizim için kolaydır, mümkündür, güvenlidir. Bu zaten böyledir. Ve şimdi bu güzel enerjinin Türkiye dünyanın tam ortasındadır, kalbindedir. Hem kuzeyinden, hem güneyinden, doğusundan ve batısından dünyaya yayıldığını gözlemleyin. Dünyada bu barışçıl ve güzel enerjinin aktif olduğu, hakim olduğu daha güzel bir dünya hayal edin. İnsanların birbirlerinin ırkına, diline, dinine bakmadan sadece sevgi enerjisiyle bu dünya oyununu birlikte oynadığını, birbirlerine karşı üstünlük çabasına girmediğini, dünya deneyimini kendisi için en keyifli, en güzel şekilde tecrübe ettiği, bir insan olmanın doyumunu aldığı, nasıl bir his olduğunu anladığı bir dünya hayal edin. Birbirimize zarar vermediğimiz, destek olduğumuz, birbirimizle mutlu olduğumuz bir dünya hayal edin. Ve bu enerjiyi dünyada yayın.
Ve bir süre dünyayı böyle gözlemleyin. Dünyaya yukarıdan bakın. Her insanın birbirine öğretmen, öğrenci olduğu, birbirimizden öğrendiğimiz, öğrettiğimiz, birbirimize bazen yardımcı olduğumuz, bazen yardım aldığımız, bazen sevildiğimiz, bazen sevdiğimiz, çoğu zaman karşılıklı olduğu o güzel dünyayı hayal edin. Dünyanın harika bir deneyim merkezi olduğunu da görün. Dağlarına bakın, denizlerine bakın, sörf yapan insanları, dağları keşfeden insanları, birlikte çadır yapan, bundan keyif alan, müziğin tadını çıkartan, konserin tadını çıkartan, birlikte yemek paylaşan insanların aldığı keyfi görün ve harika bir deneyim merkezinde olduğunuzu unutmayın. Buranın bir oyun alanı, senin de bir oyuncu olduğunu tekrar hatırla ve oyuna cevap ver, yaşamaya, hissetmeye, deneyimlemeye. Her şey izinlisin. Tüm bunlar senin yaşam hakkın. Buraya gelmekle birlikte bu hakların hepsine sahiptin. Ve şimdi yaşamayı tercih edebilirsin. Tek bir kural var. Hiç kimseye zarar verme. Kimsenin de sana zarar vermesine izin verme. Dengede bir hayat sürmek nasıl bir histir? Bilmek ister misiniz? Bunu da evet derseniz size yükleyeyim. Aynen bu şekilde. Ve şimdi güneşe odaklanın. Dünyanın üzerindeki güneşe. Güneşten yoğun bir enerjinin, bir şifa enerjisinin dünyanın üzerine aktığını gözlemleyin. Dünyanın çevresini kaplasın. Aynen bu şekilde. Güneşten beslendiğimizi unutmayın. Bizim asıl besin kaynağımız güneştir. Güneşin bitkiyle buluşma anını, fotosentezi, onu yiyen hayvanları, tükettiğiniz besinleri, tekrar aldığınız enerjinin güneş olduğunu anlayın, hatırlayın. Ve güneşin sizi ısıtmasına izin verin. Aynen bu şekilde. Derin bir nefes alın, gözlerinizi açabilirsiniz. Güzel bir meditasyon oldu. Tekrarlanabilir burası yani. Hayal etmenin gücü çok büyük. Bu sizin yaratım gücünüz. Ve dediklerim üzerine düşünün. Evet, güzel yorumlarınızı, gördüklerinizi, deneyimlerinizi yorumlarda görmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdilik yayını kapatıyorum. Sevgiyle kalın. Şifa olsun.